Altı. Hadi binecek mi? Hadi bin. Bin. Otur. Otur. Hı. Defnoş, sen nereye geldin? Nereye geldin?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı,
Ne yaptın? Döndün mü? Geldin mi? <laughs> Oraları yalamak yok. Hadi. Bir, iki. Evet. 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 Hadi gel buradan gel. Oradan mı kayacaksın? Dur bekle. Heh. Başla. <laughs> Yaşasın. Yuppi.
Yakaladım, yakaladım seni. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Seni yakaladım, seni yakaladım. <laughs> Yakaladım. Ebe, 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 ebe.
Bir,
Heh.
iki,
Evet.
üç, dört, beş, bir,
Dur, bekle. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Seni yakaladım, seni yakaladım. Seni yakaladım, seni yakaladım. Seni yakaladım. <laughs> Dil atmadan da olmuyor. <laughs> Duvara illa dil atacaksın. Hı.
5, 6, 7, 8,
8. Tamam, şuraya da çık. Hadi kay. Kay. Kay hadi.
ما خليتك تلعبين.
Hadi kay. Kay hadi kay. Korktun mu? <laughs> Cıdıdıdı. Kaydı. Kaydı. Korktun mu sen? Ha? Oradan da kayacaksın mı oradan? Oradan da kayacaksın mı? He? Gel oradan kayalım hadi gel. Hı. Hadi. Hı. <laughs> Oradan düştü. Gel oraya çıkalım hadi gel. Oradan değil ama şuradan gel. Buradan gidelim. Buradan gidelim oraya gel. Hadi. Hadi atla hoppa. Hoppa. 1, 2, 3. Zıpla. Zıpladı. Hadi gel. Böyle gidelim gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Heh. Hadi çık şimdi. Evet. Çık. Ne oldu? Hadi gel çıkalım gel. Gel. Defnoş gel. Hadi gel. Gel buraya çıkalım. Buraya çıkalım mı? Hadi gel. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi buraya çıkalım hadi. Heh. 1. Bas tut oradan ha. Buradan da tut elinle ha. 2. Heh. Tut şimdi buradan. Heh. Bir tane daha bas. Bas ha. Bir tane daha bas. Hadi. Heh. Heh. Aferin. Alkış. Ve dur bekle şimdi oraya otur. Otur oraya. Otur. Ben de mi geleyim? Dur bekle çıkacağım. <laughs> Hadi. Atla bakalım hadi. Kayacak mı? Ben mi? Ben oraya sığmam. Sen kay. Sen kay hadi ilk önce. Otur ha.